Şunu al abi.
Amca on tane yumurta istiyorum.
Tamam oğlum. Derhal verelim. Ver yumurtaları.
Buyurun.
Al oğlum sana on tane yumurta. Evet.
Amca neden küçüklerini veriyorsun?
Oğlum taşıması kolay olur. Parayı ver. E neden parayı az veriyorsun?
Sayması kolay olur.
Hayırdır oğlum, niye ağlıyorsun sen ya?
beş milyonumu kaybettim.
Allah Allah, para için ağlarım. Gel bakayım, kalk bakayım, kalk kalk kalk. kalk. Allah Allah. Lan sil gözünün yaşını, değer mi ya para için ağlıyorsun? Al ben sana beş milyon vereyim, ağlama. Al bakayım. Hadi ağlama. Hadi oğlum. Hayret ya, çocuğa bak. Şimdi niye ağlıyorsun yavrum sen ya?
beş milyonumu kaybetmeseydim on milyonum olacaktı.
Allah Allah.
Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Kızım bana hanımı verir misin?
Ee, şimdi veremem beyefendi.
Neden?
Ee, biriyle birlikte yatak odasında.
Ne? Nasıl olur ya? Nasıl olur? Şunlara bak şunlara. Kimmiş o biri? Bana bak. Sana çalışma e, odamda masanın çekmecesinde bir silahım var. Onu al. İkisini de gebert, kim olursa olsun.
Efendim ben yapamam böyle bir şey.
Niye yapamıyorsun? Korkma sen. Ben arkandayım ve sana emrediyorum. Derhal bu dediğimi yap. Hemen hemen.
Tamam. Vurdum efendim. Ne
Aferin kızım.
yapayım?
Bravo. Bravo. Bravo sana. Seni mükafatlandıracağım. Ve hiçbir ceza almayacaksın, göreceksin. Tamam. Silahı ne yaptın?
Havuza attım.
Ha ne havuzu?
Köşkün havuzu.
Kızım bizim köşkümüzde havuz yok ki. Neresi orası? Alo, alo, alo.
Günün yorgunluğunu, gönül kırgınlığını, işlerin yoğunluğunu atmak için ekran başına. Aslan Kayserilim grup gadasını aldığım ile sizleri kahkahaya boğacak.
Değerli izleyenlerimiz, bitmez tükenmez fıkralarımızı sizlere ekibim grup kadasını aldığımla sergilemeye devam edeceğiz. Sizleri güldürmek amacımız. Bu güzellikleri aktarırken her fırsatta dediğim gibi kültürümüzü öne çıkarmak ve Kayseriliği anlatmak, aktarmak ve Aslan Gayserim diyorum. Her alanda üretici, hesaplı bir tüketici, ya başkan ya yönetici benim Aslan Gayserilim. Örnek huydur sakaveti, çok gözdedir mahareti, iyi bilir ticareti benim Aslan Gayserilim. Bilmez gözüksek de göze, aldanmaz cilalı söze, şeytanı getirir dize benim Aslan Gayserilim. Düşmez hayaller peşine, çıkmaz çizginin dışına, sıkı sarılır işine benim Aslan Gayserilim. Ayak uydurur her çağa, villa yapar hozan bağa. Hem bonker hem ağa benim Aslan Gayserilim. Gönül vermiştir o bire, inancından vermez fire, can yedirir misafire benim Aslan Gayserilim. İşten değil dişten artan, boğazda bitmez ki bostan felsefesi dile destan benim Aslan Gayserilim. Azı kar der, çoğu zarar. Kılar kanaatta karar, huzur evinde arar benim Aslan Gayserilim. İşe bağlı, işte katı, işten evedir hayatı, sever hayır hasenatı benim Aslan Gayserilim. Yiniliğe vermez değer, ciddiyeti sev, sever, över. Ağır durur, batman döver benim Aslan Gayserilim. Ne kısnıktır ne de pinti, iktisattan alır rantı. Has yemeği etli mantı benim Aslan Gayserilim. Duygusaldır, içli canlı, sevecendir, heyecanlı. Saf, temiz ve sıcak kanlı benim Aslan Gayserilim, canım hemşerilerim.
Selamun aleyküm usta.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin. Ya bana doksan dokuz buçuk ekmek versen.
Yüzden ekmek alsana ya, doksan dokuz buçuk tane diyor.
İyi de o da ekmeği kim yiyecek ya? O kadar çok e, gelişime uğradık, değişime uğradık ki bu saydığımız özelliklerimizin çoğunu kaybeder olduk. Burada azabı vardır diye bir şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, biz güldürü yapıyoruz ama bu arada gerçek güzellik ve özelliğimizin de e, gitgide heder olduğunun farkındayız. Bunu e, insanlık dediğin hiç kolay değil. Usulü, kuralı, adabı vardır. Kimseye denemez haksıza eğil, haklının bozulan asabı vardır. Haysiyet olur mu olsa yüzsüzlük? Karakter bulunmaz varsa arsızlık. Adaletten kaçar sanma hırsızlık, elbette verecek hesabı vardır. Yaşar mı insanlar insan sırtında, yapılanlar kalmaz elbet ardında. Burada olmazsa hesap yurdunda, haksızlığın elbet azabı vardır. Yerde kalır mı hiç mazlumun ahı, taşımak kolay mı onca günahı? Yarın divan açar şahların şahı, kul hakkına Rabbin gazabı vardır. Her ne kadar güldürmek istiyorsak da gerçekleri göz önüne sürmek, göz önüne sermek işimiz oluyor ve bu güzellikleri sizlerle paylaşmayı canı gönülden istiyoruz. Bu çalışmalarımız hep sürecek, birlikte güleceğiz. Buyurun izleyelim efendim. Bu sene kurban olarak ne düşünüyorsunuz, ne kesiyorsunuz?
Biz bu sene hisseye girdik. Akrabalarla ortak olduk. Hisseye girdik.
He.
En güzeli o dedik yani.
İyi, iyiymiş ya. Siz niye kesiyorsunuz?
Biz de koyun kesiyoruz.
O da iyi, o da iyi.
E siz ne kesiyorsunuz ya?
Vallahi bizimki karışık biraz ya.
Şöyle ki, yani biz deve kesmeyi düşünüyoruz.
Deve mi? O niye?
He. Ya geçen hocaya sordum. Dedim ki hocam, bir tane tosun alan adam altı yedi kişi ortaklık olarak kesiyor.
Yani.
Ya peki ben bir tane tosun atsam, onu kestiğimde beş altı sene kesmesem olur mu dedim.
O ne dedi?
<laughs> O da dedi ki yok deve. Çok değerli izleyenlerimiz, bu güzellikleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Buyurun izleyelim efendim.
Başladın mı? Ee,
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Mehmet emmi bu hal ne oldu?
Aleyküm selam.
Tamam tamam otur otur Mehmet emmi. Otur, ne oldun sen ya?
Hoş geldiniz.
Hoş
Ot
Geçmiş olsun.
bulduk ya.
oturun oturun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Geçmiş
Nasıl, rahat geldiniz mi?
Vallahi iyi geldik de sen pek rahat değil gibisin.
Aman hiç sorma.
Birader geçmiş olsun sana da.
Hiç sorma. Hiç sorma.
Geçmiş olsun.
Ne oldu, neyin var?
Öyle hastalandık işte. Kala kaldık böyle. Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ ol, sağ ol da.
Eksik olmayın, hoş geldiniz.
Hiç iyi görmedik seni ya.
Aman hiç sormayayım. İnsan, insan çok arıyor. Sağ olun, Allah razı olsun. Böyle hastaneye düşünce <laughs> çok arıyor. Böyle tanıdıklarını çok arıyor. Ama ama bak siz geldiniz.
Bak üzüldüm şimdi.
Benim en yakın arkadaşım gelmedi ya. Adama bir koyuyor bu var ya.
O.
Benim <coughs> en yakın arkadaşım gelmedi ziyaretime.
Recep emmi mi diyor?
Recep gelmedi. Alacağı olsun Recep'i.
Oo, ayıp etmiş ya.
Biz konuşuruz onunla.
Vallahi eksik olmuyor. Sağ olun.
Hadi sağ ol, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Uğurlar olsun, uğurlar
Hadi geçmiş olsun.
Ha
olsun.
Hadi tamam da yat yat
yat sen yat yat.
<laughs> Uğurlar olsun.
yat.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hadi.
Sağ olsunlar, gördünüz değil mi?
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ ol yeğenim.
Ölüm döşeğine düşmüş de Recep emmi de gelmemiş.
Yazık ya.
Hayırdır, kim o ya?
Bo Recep emmi seni yerde ararken gökte ararken yerde
Ne işin var burada?
Hayırdır?
bulduk ya. Bizim Mehmet emmiyi bilmiyor musun ya?
Ya biliyorum ya.
Ölüm döşeğine düşmüş adam seni sorup duruyor.
Çok üzülüyorum, çok. Ama gidemiyorum. Biliyorsunuz ki benim kulak sorunum var ya.
Biliyor, biliyor, bilmez olur mu?
Biliyorum da, biliyorum da. Şimdi ben oraya gittiğim zaman, ben onun halini hatırını sorduğum zaman o bana bas bas bağıracak duyurabilmek için. Ben bunu düşündüğümden onu üzmeyeyim diye gitmiyorum. Ama herhalde acıcık düzeldiyse gitsem diyor.
Sen git, sen git.
Git git.
O seni bekliyor.
Sordu mu?
Sordu.
Allah Allah. Nasıl gitsem, nereye gitsem, ne örsem ya. Lan can ciğer arkadaşım bu Mehmet Ağa. O da biliyor benim kulak sorunumu. Ben şimdi oraya varsam bas bas bağıracak, iyiyim. Şu ilaçları alıyorum, şu doktor tedavi ediyor diyecek. Ama dur. Ben buna bir çözüm bulayım. Öyle ya ya, varayım. Selam verince o karşılığında selam alacak tabii. Nasılsın diye sorduğum zaman mutlaka iyiyim diyecek. Çünkü şükrü sever arkadaşım. Şükreden biri. İlaçlardan niye alıyorsun deyince birkaç ilaç adı verecek. Ben de o ilaçlara iyi diyeyim. Doktoru sorayım icabında. Konuşmuş olmak için tabii. O da herhangi bir doktorun adını verir. Türk doktorları zaten iyi. O sana iyi der arkadaş. Diyeyim. Böylece hiç olmazsa ziyaret etmiş olayım. Halini hatırını sorayım. Bana da kusmuş, hiç olmazsa gönlünü alayım. En iyisi bu.
Hastalık zor. Öyle insan çekince. Ay. Ay.
Selamün aleyküm kardeşim.
Aleyküm selam. Burada kaldın. Gelmez olsun, geldi. Şu kadar hastalanmak.
Ya geçmiş olsun kardeşim.
Ben buna nasıl laf anlatacağım?
Mehmet Ağa.
Kulağı da duymaz.
Geçmiş olsun, sana da geçmiş olsun aslanım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya arkadaş kusura bakma. Ben senin hasta olduğunu duydum. Çok çok üzüldüm. Ama eşe dosta da dedim. Ziyaret etmesem olmaz, o benim canım arkadaşım.
Sağ ol.
Ama biliyorsun ki benim kulak sorunum var.
Bilmem mi?
Söz anlatamazsam diye düşündüm. Fakat yine de ziyaret etmeden olmaz diye geldim. Halin, durumun nasıl, nasılsın?
Geberiyorum, geberiyorum.
Oo, oh oh iyi bari, iyi gördüm, hele iyi gördüm, iyi. Peki ilaçlardan niye içiyorsun, niye alıyorsun?
Zehir içiyorum, zehir.
Oo, o da iyi, o da iyi.
<laughs>
Onlar çok iyi gelir. Doktorlardan kim geliyor ola?
Allah belanı versin. Azrail geliyor, Azrail.
Oho, onu çok iyi haber verirler. Çok, çok sürmez, yakında kalkar.
<laughs> Ay, ay.
Görüyor musun? Ben daha seni yormadan izin isteyeyim. Hadi görüşürük, ben gidiyorum.
Cehennemin dibine git.
Görüşürük orada inşallah. Hadi Allah'a ısmarladık.
Uçak da gelmek üzere ya.
Aha, birazdan iner.
Ha.
Kayseri de güzel yermiş, iyi yermiş ama söyledikleri gibi değil.
He canım, bize şey dediler yani çok zeki insanlar dolandırırlar, paranızı pulunuzu çalarlar dediler.
Çok saftirik insanlar bunlar ya.
Tabii. Evet.
Gerçekten yani.
Bir...
İstanbul'dan dediler ki bize, Kayseriler cebimizdeki paralara kadar alırlar dediler. Halbuki buraya geldik, ne pazarlıklar ne şeyler, dolu mal aldık ya. Özledim İstanbul'da ya.
Evet ya. Birazdan yarım saatten İstanbul'dayız. Evet. Yani bir ticaret.
Şey baksana. Bu da Kayseri galiba.
Arkadaşım sen ne yapıyorsun böyle? Bak ya.
Elmayı attı ya.
Arkadaşım sen nasıl elma yiyorsun? Elma öyle mi yenir ya?
Bir saniye.
Hemşerim bir saniye bir anlatsana bize.
Sen de mi Kayserilisin, elmayı atıyorsun yemiyorsun? Hayret ya.
Allah Allah.
Bu sizin bildiğiniz elmalara benzemez.
Allah Allah. Na- nasıl elmaymış o?
Bu akıl veren elma. Bunun kabuğu akıl verir.
Hayret bir şey ya.
İnanmıyor musunuz?
Yani.
Yani.
İnanmazsanız alın da yiyin. Ama gücünüz yetmez, alamazsınız ki.
Nasıl ya? Elma değil mi bildiğimiz basit elma? Nasıl gücümüz
Evet canım, elma
Olur
yetmez ya?
yani.
mu? Bu Türkiye'de bir Kayseri'de yetişir. Ben Ankara'ya milletvekillerine götürüyorum bunu. Bunun tanesi on milyon, alamazsınız.
Şu elmadan alsak mı bir tane, ne yapsak?
Akıl veren diyor ya. Bir tane alsak.
Bence de alalım bir tane.
Ne alsak?
Bence de.
Kaç lira dedin sen ona?
on milyon.
on milyon.
Verelim alalım ya, ne olacak?
Bize bir tane verir misin? Çayımı da alayım.
Teşekkür ederiz.
Bir tane de bana versene.
Ee biz bir şey anlamadık bundan.
Bir taneden olmaz ki hemşerim ya. Bir tane elmayla akıl mı alınır?
E bir daha ver.
Bir daha ver.
Para ver.
Kolay
Neyse elmaları yiyelim, parayı öyle verelim.
Teşekkür ederiz.
Ben yine bir şey anlamadım. Ya sen galiba bizi kandırıyorsun ha.
<laughs> Evet, ben Kayseriliyim. İşte biz adamı soymaz, çarpmaz, üçkağıtçılık gibi bir hareketimiz olmaz. Daha yeni kafamız çalışmaya başladı bak. Her alanda üretici, hesaplı bir tüketici, ya başkan ya yönetici benim aslan Kayserilim. Örnek huydur sakaveti, çok gözdedir mahareti, iyi bilir ticareti benim aslan Kayserilim. Bilmez gözüksek de göze, aldanmaz cilalı söze, şeytanı getirir dize benim aslan Kayserilim. Düşmez hayaller peşine, çıkmaz çizginin dışına, sıkı sarılır işine benim aslan Kayserilim. Ayak uydurur her çağa, villa yapar hozan bağa. Hem bonker hem ağa benim aslan Kayserilim. Gönül vermiştir o bire, inancından vermez fire, can yedirir misafire benim aslan Kayserilim. İşten değil dişten artan, boğazda bitmez ki bostan felsefesi dile destan benim aslan Kayserilim. Azı kar der, çoğu zarar. Kılar kanaatta karar, huzur evinde arar benim aslan Kayserilim. İşe bağlı, işte katı, işten evedir hayatı, sever hayır hasenatı benim aslan Kayserilim. Yiniliğe vermez değer, ciddiyeti sev, sever, över. Ağır durur, batman döver benim aslan Kayserilim. Ne kısnıktır ne de pinti, iktisattan alır rantı. Has yemeği etli mantı benim aslan Kayserilim. Duygusaldır içli canlı, sevecendir heyecanlı. Saf, temiz ve sıcak kanlı benim aslan Kayserilim, canım hemşerilerim. Kayseri'de eğer mutluluk ararsan Kayseri'de, Kayseri'de. Şayet huzuru sorarsan Kayseri'de, Kayseri'de.
Her yanımız bağ ve bostan, üzüm esirgenmez dosttan, el ele çıkarız yastan, Kayseri'de, Kayseri'de. İç içedir seyranımız, düğünümüz, bayramımız, su yerine ayranımız, Kayseri'de, Kayseri'de. Kar ile dolar kuyumuz, ikramı sever huyumuz, her yerde sebil suyumuz, Kayseri'de, Kayseri'de. Bizdedir dostla kaynaşma, bize özel dayanışma, sanki adet yardımlaşma, Kayseri'de, Kayseri'de. Bizde bulunmaz bankerlik, güzel duygudur bonkerlik, en ayıp şeydir tembellik, Kayseri'de, Kayseri'de. Harama toktur gözümüz, borçtan kaçınır özümüz, senet yerine sözümüz, Kayseri'de, Kayseri'de.